Biri abdest aldı, yüzünü yıkadı, son damlasıyla beraber diyor gözleriyle işlediği günah son damlasıyla dökülür gider. Ellerini yıkadığında elleriyle işlediği günahlar abdest suyunun son damlasıyla beraber dökülür gider. Ayaklarını yıkadığında da ayaklarıyla işlediği günahları abdest suyu veya abdest suyunun son damlasıyla beraber akıp gider. Nihayet o Müslüman o almış olduğu abdest sebebiyle günahlarından arınmış olur değerli kardeşlerim. Bu çok önemli bir şey. Günahlardan arınmaya çok çok fazla ihtiyacımız var. Çünkü zaman sıkıntılı bir zaman. Kıyamet alametleri değil mi? Daha önce anlattık. Çok fazla var. Günahların arttığı bir zaman, psikolojik sıkıntıların çoğaldığı bir zaman neye ihtiyacımız var? Allah'a yakın olmaya, abdest almaya, arınmaya, her yüzümüzün, her ayağımızın, ellerimizin yıkanmasıyla beraber günahlarımızı da dökmeye çok fazla ihtiyacımız var. Çünkü her vakit aralarında işlenen küçük günahlara kefarettir. Yani büyük günahlar tövbe gerekir, büyük günahların yeri ayrıdır. Fakat değerli kardeşlerim, her an günah işleyebiliyoruz, her an hata yapabiliyoruz. Namazda bile değil mi hata yapabiliriz. Aklımıza farklı şeyler gelebilir. Ama abdest sebebiyle, namaz sebebiyle bütün küçük günahlara kefaret. Her an arınma halindeyiz değerli kardeşim.